Merhaba, ben Kayhan Şakır.
Merhaba, ben Mehmet Topuz.
Merhaba, ben Tahsin Berat Mat.
Merhaba, ben Ali Berkem Çapraz.
Biz Diyarbakır Kayapınar Şehit Polis Mehmet ERÇİN Ortaokulu öğrencileriyiz.
Bu sene Teknofest'te Tekno Deha takımı olarak katılıyoruz.
Bu projemizin adı Döndükçe Aydınlanıyoruz.
Virüsten dolayı karavan hayatı artmaya başladı ve mobil araçlarıyla doğada yaşayan insanlar çoğaldı. Karavan gibi mobil araçlarda elektriğe fazla ihtiyaç duyulmakta. Çoğunlukla buzdolabı, televizyon, şarj gibi aletler için elektriğe çok ihtiyaç duyuluyor. Tüketilecek elektrik ihtiyaçları mobil araçlarında doğaya zarar vermeden tekerlek, tekerlek hareketini kullanarak elektrik üretmeyi amaçlıyoruz. Karavan hareketi halindeyken tekerleklerin dönmesinden faydalanarak tekerleklerin dönüş enerjisinden faydalanıp dinamo yardımıyla elektrik üretip elde edilen bu enerjiyi daha sonra kullanmak üzere akülere depolamayı planlıyoruz. İlk örneğimizi D C motora bağlı bir tekerlek ve bu tekerleğini döndüren aksa bağlı çarklar ile dinamoya aktarılan mekanik enerjiyi elektrik enerjisine bağlamayı düşünüyoruz. Elde edilen enerjiyi batarya, bataryaya şarj etmeyi deneyeceğiz. Bu projemizde yenilenebilir ve temiz enerji kaynağı kullandığımızdan doğaya, doğaya zarar vermeden enerjimizi kendimiz üretiyoruz.
Tüm yarışmacılara başarılar dileriz. Teknofest'te görüşmek üzere, hoşça kalın.